फिर भी फेरे मुंह क्यों खड़े हैं, ऐसी क्या मजबूरी। सोनी सोनी सी रातें और निंदिया, rang rasiya रंग जाले, रंग रंग दे सपनों में rang rasiya, rang rasiya, rang rasiya.
İyi misin? Başın dönüyor mu? İyi misin? O kişiyi gördün mü? Biri eve gizlice girmeye mi çalışıyordu?
Hayır. Çoktan içeri girmişti zaten. Ben kim var orada diye seslendim. O da başıma bir şey attı işte. Peşinden koşup yakalamak istedim ama...
Neden koşuyorsun ki? Abin falan mıydı? Durup senden özür mü dileyecekti? İlle kahramanlık yapacaksan?
Ablama zarar vermek isteyen adamlardan biri sandım onu.
Nasıl yani? Ne oldu?
Neden bilmek istiyorsun? Sanki kendinden başkasını çok mu önemsersin? Hem senin böyle önemsiz işler için vaktin bile yok.
Yine ne saçmalıyorsun?
Karşımda saf rolü yapma lütfen. Neden bahsettiğimi sen de pekala biliyorsun. Ayrıca bilmiyorsan da zaten anlatmasam daha iyi.
Lafı dolandırma, açık konuş.
Neden? Neden soruyorsun? Umrunda olmadığını söyledin. Unut gitsin. Üstelik senin bizi düşünmeye hakkın yok zaten. Sonuçta biz senin ailen falan değiliz.
Parvati, Rudra Pratap Ranavat.
Bir daha sakın bana bu şekilde hitap etme. Seninle henüz evlenmiş değiliz. Ve Tanrı'nın adaleti varsa zaten asla evlenmeyeceğiz. Daha karşında yemin bile etmiş değilim. Boynuma kolyeleri takıp alnıma da...
Şşş. Yeminler konusunda haklısın. Ama bir daha henüz karım olmadığından bahsetme istersen. Çünkü bence sen benim karımsın. Baksana.
İsteyerek ya da istemeyerek oldu, fark etmez. Alnına sinduru sürdüm işte. Ve benim sürdüğüm sindurdan da öte. Kan kırmızısı. Yani sen bundan böyle Parvati, Rudra Pratap Ranavat'sın.
Evet, söyle bakalım, avucunun içine Rudra Pratap mı yazdırmak istersin yoksa sadece baş harfleri yeterli olur mu?
Ne düşünüyordun öyle? Eline ne yazdıracağını mı? Rudra mı? Cellat mı?
Neden buraya geldin?
Sana bir şey söylemek için. Artık geri dönmek için çok geç. Demek istediğim, çay uzun süredir kaynıyor. Çok uzun süredir. Ama senin yeniden gelin olma vaktin geldi. 2 gün karar vermek zorundasın. O belgeleri imzalamaya razı olmak.
Ya da avucuna bu celladın adını yazıp hayatının geri kalanını ona adamak. Düşün, ne yapacağını seç. Kağıtları getireyim mi?
O kağıtları imzalamamı bekleme, yapmam. Ve seninle de evlenmeyeceğim. Elime de asla kınayla senin adını yazdırmayacağım.
Nasıl? Nasıl? Ben çıkış yolu görmüyorum Paro. Yenilen sen olacaksın. Savaş seninle benim aramda geçiyor. Ve ben yenilmem Paro. Yenilen sensin.
दिल की धड़कन सुनी।